Yeşilay Genel Başkanı Mehmet Dinç, teknoloji bağımlılığında çocukların ebeveynlerini örnek aldığını belirterek, anne ve babaların dijital araç kullanımına dikkat etmeleri gerektiğini söyledi.
Sizden ricam bunu doldurmanız. Sormak istediğiniz bir şey olursa da bana
Ee, yeni randevumuz için, e, haftaya planlamanız için e, sizi halkla ilişkiler uzmanımıza yönlendiriyorum. Ekran sürenizin ne kadarı sosyal medyada geçmiştir?
Toplamda üç buçuk saat kullanmıştım.
E, hayattan keyif alacağı, e, mutlu olacağı, kendini bulacağı, kendini gerçekleştirebileceği, enerjisini sağlıklı bir yöne akıtabileceği imkanlardan mahrumsa bir insan dijital bağımlılığın ciddi anlamda yaygınlaşabileceğini söyleyebiliriz. Evvel emirde hayatı zenginleştirmek, genişletmekle alakalı önlemlerin geliştirilmesi ve bu önlemlerin bütün topluma yaygınlaştırılması çok önemli.
Bize baksana, şöyle bir oyun gelmiş.
Ay canına, biz de indirelim mi?
Evet.
Anne babaların öncelikle kendi kullanımları çok önemli. Kendileri sosyal medyayı ve dijital araçları sağlıksız bir şekilde kullanıyorlarsa başka hiçbir şey yapmalarına gerek yok. Çocukları hızlı bir şekilde dijital bağımlılığa bulaşabilirler. O yüzden kendi kullanımlarının doğru olması, sağlıklı olması çok önemli. İkincisi, bu konuda rehberlik etmeleri, bilgi vermeleri, takip etmeleri, yönlendirmeleri çok önemli. Ama en önemli noktalardan bir tanesi yasaklamadan önce, engellemeden önce, bir sınır koymadan önce hayatıyla alakalı çocukların hayatındaki insanlardan yana, ilişkilerden yana, işlerden yana, faaliyetlerden yana hayatlarını zenginleştirmeleri çok önemli. Çocuğun hayatı daptar bir hayatsa, insan yoksa, sevdiği faaliyet yoksa, enerjisini boşaltabileceği, sağlıklı bir şekilde sosyalleşebileceği, kendini gösterebileceği, ifade edebileceği imkanlardan yoksunsa o zaman ne kadar sınır koyarsak koyalım işe yarar bir netice almamız zor.
Tamam.
Türkiye Yeşilay Cemiyeti olarak biz üç tane iş yapıyoruz bu alanda. Bir tanesi önleme çalışmaları. Bu konuda Türkiye Bağımlılıkla Mücadele Eğitim Programı kapsamında her yıl on milyon öğrenciye dijital bağımlılıklarla alakalı temel eğitim veriyoruz. Anaokulundan itibaren ilkokul, ortaokul, liseye yönelik böyle bir eğitim çerçevemiz söz konusu. Şayet bir şekilde bağımlı oldularsa Yeşilay Danışmanlık Merkezlerimizden e, psikolojik destek imkanı sağlıyoruz. yüz beş tane e, Yeşilay Danışmanlık Merkezimiz var. Türkiye'nin her şehrinde var. yüz on beşi arayarak hızlı bir şekilde kendilerine en yakın yerden randevu alabilirler bu konuda zorluk yaşayanlar. Dolayısıyla bu anlamda psikoterapi ve sosyal hizmet desteğinde bu problemi yaşayan insanımıza hizmet olarak sağlıyoruz ücretsiz bir şekilde ve gizlilik esaslı olarak. Üçüncü olarak da savunuculuk çalışması yapıyoruz. Yani dijital bağımlılıklar toplumda gelişmesin, insanımızı bu bağımlılıklardan korumakla alakalı e, gerekli olan düzenlemeler yasalaşsın, bu yasalar uygulansın konusunda savunuculuk çalışmaları yapıyoruz.
Ha çiçek gelir dedi. Elim ayağım birbirine girdi. Tamam mı?